Arkadaşlar bugün sizinle muz, muza basınca neden kayılır onu göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz muza kayınca e, hatta ona diyorum da göstermişti. Düştüler. Ben de neden kayıldığını göstereceğim. Şöyle muzum. Şöyle bir alayım. Arkadaşlar muzu görüyorsunuz. Arkadaşlar bu zemini şöyle ellediğinizde bayağı kaygan bir zemin. Bunu bir de ee, şöyle koyalım. Arkadaşlar nasıl olsa zeminli. Zemin düz girintili çıkıntılı olsa bile muzun zemine böyle durur. Tabi bir adam gelir. Mesela arkadaşlar şuraya bastığı zaman muzun bu girintili çıkıntılı veya veya düz bir pürüzlü pürüzsüz yerlerde her zaman şu şekilde kayar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.